Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Mümin emin kimsedir sözünü açıklar mısınız? Evet, mümin emindir. Zaten mümin ismi bile emin kökünden, emane kökünden, emniyet kökünden geliyor. Yani hem emniyette olan iman etmesi hasebiyle hem iman eden hem de güven veren anlamında emin kimse manasındadır. Rabbimiz Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de müminlerin vasıflarını saymaktadır. Ve bu vasıflar içerisinde özellikle e, onların emanete riayet ettiklerini, sözün doğru olanını söylediklerini e, haber vermektedir. Emin kimseye bakıldığı zaman, yani sana güven veren kimsedir mümin. Rabbimiz Subhanahu ve Teala münafıkların durumunu haber verirken yalancı olduklarını haber vermekte ve aleyhissalatü vesselam de ayetul münafiku thelâfe, münafığın alameti üçtür buyurarak ve ize haddese kezebe, konuştuğu zaman yalan söyler. Ve ize vaade ahlefe, söz verdiği zaman sözünde durmaz. Ve ize ev tu'minu khane, ona bir şeyi emanet ettiğinde ihanet eder buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Ancak mümin kimse bunun tam zıttıdır. Konuştuğu zaman dili doğruyu söyler. Sözüne yalan karıştırmaz. Rabbimiz ayette وَاجْتَنِبُ قَوْلَ الزُّورِ, yalan sözden sakının buyurur. Dolayısıyla yalan müminin vasıflarından değildir. Kafirin veyahut münafığın özelliklerinden birisidir. Tıpkı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ebu Zer'e haber verirken, yani müminde şu zuhur eder mi diye sorduğunda Ebu Zer, yani işte zina eder mi? Evet eder. Veyahut şunu yapar mı? Evet yapar günahları, ama yalan söyler mi dediğinde Aleyhisselatü Vesselam diyor ki hayır, mümin yalan söylemez. Onu emin yapan şey e, onun yalan söylememesi, e, elinden zarar gelmemesi, yani insanlara, çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam münafığın özelliklerini sayarken tartıştığı zaman haddi aşar buyuruyor. Yani karşıdakine zarar vermeye çalışır diyor. Ya da ona verdiğin zaman sevinir, vermediğin zaman öfkelenir diye özelliklerini sayıyor. Ancak mümin böyle kimse değildir. Mümine bir şeyi emanet ettiğin zaman o emanete ihanet etmez, riayet eder.
Bu vasıfların hepsini Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'da görmek mümkün ve ashabına da böyle öğretmiştir. Hatırlayınız, e, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam davetini ilk yıllarında miraca çıktığında müşrikler Ebu Bekir radıyallahu anh'e senin arkadaşın şöyle söylüyor dediler. İşte bir anda veyahut bir gecede İsra'ya yani Kudüs'e, oradan da miraca çıktığını söylüyor. Yedi kat gök, göğe yükseldiğini söylüyor dedikleri zaman Ebu Bekir radıyallahu anh dedi ki bunu kim söylüyor? Dediler ki Muhammed aleyhissalatü vesselam söylüyor. Dedi ki o söylüyorsa doğrudur. Yani müşriklerin aklına yatmadığı için onlar istihza etmek için bunu söylediler. Ancak Ebu Bekir duyar duymaz ey imanını ortaya koydu ve dedi ki o söylüyorsa doğrudur. Bu sebeple müşrikler de aslında onun doğru söylediğini biliyorlardı. Çünkü o yalan söylemezdi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kendisine nübüvvet inmeden önce de Muhammedül Emin olarak vasıflandırılırdı. Dolayısıyla yani emin olan Muhammed, elinden ve dilinden zarar gelmeyen Muhammed, yalan söylemeyen Muhammed Aleyhisselatü Vesselam manasında. O halde ona hakkıyla tabi olmuş bir mümin de aynı şekilde emin sıfatını üzerinde taşımalıdır. Dolayısıyla Aleyhisselatü Vesselam e, müminin emin kimse olmasını bu şekilde tanımlayarak, yani bir başka hadiste Aleyhisselatü Vesselam eğer ahlakını güzelleştirirsen ve eğer dilinle yalan söylemezsen, eğer fakiri gözetirsen diye o zaman sen mümin bir kimsesin diyerek Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam müminlerin vasıflarını haber vermekte. Kendisine yine bu hadis içerisinde emanete riayet edersen ifadesi de geçmekte. Yani sana verilen bir emaneti, bu emanet illa maddi bir emanet değildir. Sana verilen bir sır olabilir. Sana verilen e, bir şeyin bilgisi olabilir. Sana verilen herhangi bir dünyalık mal olabilir. Sana düşen şey bunu buna riayet etme, etmendir. Ki biliyoruz ki müşrikler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a karşı savaşırlardı. Ancak buna rağmen gelip emanetlerini kendisine teslim ederlerdi ve derlerdi ki emanetin kendisinde zayi olmayan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla mümin emin sıfatını muhafaza etmekle mükemmeldi, e, mükelleftir. Doğru sözlülüğüyle, ve e, emanete riayet etmesiyle, güzel ahlakıyla, doğru davranışlarıyla, kimsenin hakkına girmemesiyle ve bu dili yalandan muhafaza ettiği gibi gıybetten, gıybetten veyahut insanların hakkına girmekten aynı şekilde muhafaza etme etmesidir. Yani siz bileceksiniz ki falanca müminle bir iş yaptığınız zaman o sizin hakkınızı koruyacaktır. Ya da sizin aleyhinize konuşarak sizin hakkınıza tecavüz etmeyecektir. Bu ve buna benzer şeyler o müminin emin bir kimse olmasının alametleridir. Allah Subhanahu ve Teala bizi eminlerden kılsın, hakkıyla iman edenlerden kılsın ve bizleri emniyet içerisinde yaşatsın. Ancak böyle olursak mahşer günü yine Allah Subhanahu ve Teala'nın El-Mü'min ismine, ismine mazhar oluruz ve mahşer günü emniyet içerisinde oluruz. Herkesin korku içerisinde olduğu, gözlerin dehşetten dışarıya fırladığı bir günde sen Allah'a hakkıyla iman edip çizgini koruduğun için ve mümin kimliğinin hakkını verdiğin için o gün emniyet içerisinde olursun. Ve hâzâ vallahu alem ve sallallahu ve barik ala nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.